Bu badem buradan kendi yetişmiş. Buna kayısı aşılacak. Evet abi, badem oldu. Bademden kayısı. Nereye yapıyoruz bademi?
Kayısıydı ya. Yanlış dedin.
Kayısı işte. Tamam, fark etmez ki. Erik, kuru, erik kuruyor ya bir sene sonra. Kayısı, bakalım bademde kurumuyor. Şöyle bak. Aynı bunu da armut aşısı yapar gibi var. Bu yavsu derler buna. Kabuğunu şuradan alacağım. Bunu şunun içine şu önemli olan şu püf noktası. Şunu buradan çıkarırken içinde şey var. Göz var. O gözü kopartmaya şöyle bıçakla yavaşça alacak bakayım. Koptum bak ben de. Şu görünüyor mu? Belli de benim gözler de zor görüyor. Bunu iyi bakayım. Allah. İyi, bu kopmamış. Ha, bunu şurasına bir yerine yapıştıracağız bunu. Şuraya yapıştıralım. Bunlar uğraş olur olursa gayrı bu şimdi zamanı geçiyor ya bu yapıştırmanın. Bu sene açmaz bu. Bunu bahara kadar açmaz bu. Burası da aynı. Tutmasa tutmasa da bu pek iyi olmadı gibi ama bu ağacın yağı yok. <clears throat> İyice kapatayım şöyle hava aldı mı?
Ya genç olduğuna mı yok şey olduğuna mı?
Ya bu iyi değilmiş ağacı, iyi değil susuzluktan. Yeri yağlanmamış ne bileyim ya da geçmiş şöyle bir sarayım bakayım. Bu zor tutar gibi ama deneyelim bakayım. Ben bunu pek beğenmedim. Ağacı tutmaz gibi ama gene de deneyelim bakayım. Kontrol edersin sonra. Şurada bunun gibi yaptım, o tuttu. Bunu yeni seneye kadar zaten belli olmaz bu. Çünkü zamanı geçiyor oğlum, aşağı zamanı. Yavsu bahar. Buna uğraşı olur derler buna. Açmaz yani bu sene. Yeni sene açar tutarsa. Bak şimdi bak sana gösteren şuradan bir tane. Aynı bademden kayısı nasıl tutmuş, suymuş böyle. Şurada bir tane oluyor yukarımızda. Şunları alayım şuraya. Dalları şurasını kesiverelim lazım. Heh, iki dal kalsın. Şimdi kalemleri alalım. Bıçağı alalım, bıçağı alalım. Şimdi yukarı çıkalım bakalım şuraya. Bir de yaptığım aşılar oldu. Bir tane de onu yapacağız.
Ha şuraya işte bak şuna, şuna tutsana. Bak. Şu tutmuş bak. İyi bak onu, o suyun şunu.
Bunu ne zaman yaptıydık?
Bunu işte bir ay önce yaptık, on beş gün bir ay önce. Şurada al bak şu. Dur ama kırma kırma. Dursun. Şurada bak bir tane de burada vardı. Buna bakayım da bu şeyse daha keseceğim şurada. Tutmadı. Ha bu da tutmuş lan. O da uyur işte, şurasından keseyim bunu. Ha. Şunu da fazlasını kesivereyim. Makasına dur. Şuymuş o. Şu böyle şu. Bunların fazlası. Aha. Alıvereyim. Şuradan bir de bunu keseyim. Bunlar on beş bir ay önce yapıldı işte. Bunlar bak tutmuş suymuş. Erken şimdi yaptıklarımız uyuraş olacak. Allah izin verirse tabi. Bu şuna bakalım bir. Bu da bir tane daha bir var. Bunu aşağı yapmış ama tutmamış herhalde. Aynen bu da tutmamış. Hocam. Ulan bu da uyur aşı bu da bak. Bu da uyur aşı derler şunu şurasına bak. Buradan tıkacak şey daha tut. O belli değil daha uyur, uyuyor yani yaşlılık var kurumamış. Yani bir ay önce yaptırdım bunu. Hadi bakalım keselim. Allah. Evet. Tamam. Doğru yukarıda var mı badem badem bakalım. Badem çok daha şurada bir tane daha yapalım. Tamam olsun bu bunu da. Şuna bak. Ha, şunu yapalım şunu. Bu da kayısı olsun. Bu da badem. Badem çok. O yüzden badem kendi yetişiyor. Çekirdekten dökülenlerden şu ağaçlardan. Bunu da aynı o şekilde yapacağız. Şimdi şuradan iyi yerinden bak kayısı kalemi. Hı. Hadi. Böyle kestik. Ve açarken dikkat edeceğiz bak şöyle. Böyle kırıyoruz. Ha, bu olmadı bak. Şöyle çukur oldu mu belli. Bunu değiştireceğiz. Bu almaz.
At gitsin onu.
Pekala. Çok hassas burası. Bu önemli olan burası bunun. Bu ağaçların var ya tutmaması için buraya dikkat edeceğim. Gözle görmedim gene olmaz ha. Gözün iyi görecek bunu noktalar şey kırılma kırılmaya şuraya bak. Şurada işte. Bu gözle kırdırdın mı? Bu da bu da olmadı. Allah Allah.
Zamana geçiyor ondan mı acaba ya?
Şurası böyle oldu mu olmuyor demek.
Evet o çukur oğlum kabukta kalacak şey içindeki şey.
Siyah bir şey kalıyor ama o mu kalacak?
Göz var, göz var, göz, göz. Öyle yuvarlacık, ufacık delik oldum, çukur oldum bak. O da bu da olmadı lan.
Vallahi.
Şunun şurasında kalacak, burasında koptu bak. Oraya yaptı. Ya ondan suyacak yer kalmıyor ki. Önemli olan o. Bu da koptu. Bu ya kalemler bozuk. Ya biz yapamayız. Hep yaptığımızı he. Şuna bakalım de. Çok.